Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oyn- oynayacağız. Ee, önümüzde bir tane un var. Ee, taş kağıt makas yapacağız. Kim kaybederse kafasını bu koca una sokacak. Hadi o zaman başlayalım.
Adını dokunmakta.
Başlıyoruz. Evet hakemimiz de Duru. Lina Temeller.
Taş kağıt makas. Ya neden kaybettim?
Hadi bakalım.
Çok güzel yakıştı kızım.
Duracaksın öyle duracaksın.
Harika.
Silmek yok. Devam hadi. <laughs> hadi. Hadi devam.
Hadi tekrar.
Hadi devam.
Aç gözünü.
Bir, iki, üç devam. Bir, iki. Hadi.
Hadi.
Bir, iki, üç. Yine devam.
Bir daha.
Hayır, değil.
O da yüzünü silsin neşe getirsin.
Nasıl kazanıyor bu anlamadım.
Silme silme dur çok silme
Allah.
Makas yapınca kazanıyor seni.
devam hadi. Hadi devam.
Öbürü unutuyor ya.